Bitlis'te öğrenciler musluktan akan suyla elektrik üretti. Mıknatıs ve bobin kullanarak mini bir jeneratör üreten öğrenciler, bu jeneratörü musluğa entegre ederek elektrik üretip tablet, telefon gibi cihazları şarj etmeyi başardı.
E, yaptığımız çalışma e, yaklaşık beş ile on iki volt arasında bir elektrik e, ürettik. Ürettiğimiz bu enerji tablet olsun, telefon olsun, ondan sonra diğer cihazlar olsun, onların şarj etmede, onların depolamada e, yaptığını gördük, gözlemledik. E, bu da e, bizi e,